Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yokuşta vitesli motoru nasıl kaldırırız, nasıl kaydırmayız, nasıl düşürmeyiz, nasıl dengede tutarız. Ufak ufak bunlardan bahsedeceğim. Daha detaylı videolar için diğer videolarda görüşeceğiz. Şimdi şöyle teorik olarak binmeden önce bir gösterim yapayım, anlatayım. Önümüzde bir MT-07 var, 700 cc motorumuz. Arka fren. Yokuşta kalkış için en önemli fren arka frendir. Ön frenimizin de dahil olacağı noktalar oluyor ama çoğunlukla arka freni kullanacağız. Şimdi motorumuza bindik. Ayaklığımızı kapattık. İlk olarak ön frenimize basıyoruz. Bunun debriyaj müşürü bozuk olduğu için motorumu boşa almadan çalışmıyor. Motorumu boşa aldım. Çalıştırdım. Vitesimi 1'e aldım. İlk yapmam gereken şey arka frenime basmak. Arka frenimi ayağımla basıyorum. Ön frenle işim bitti artık. Ön freni bırakıyorum. Yükü arka frene veriyorum. Sonrasında debriyajım ve gazım en önemli şey. Yavaş yavaş debriyaj ve gazımı ayarlıyorum. Kavrama noktasına getiriyorum. Sonrasında arka frenden ayağımı çekiyorum. Motor gitmeye başlıyor. Burada yapmam gereken şey debriyajı hemen bırakmamak. İkincisi normal düz kalkışların bir tık daha fazla gazı vermek. Çünkü burada yaptığımız şey yokuş. Önümüzde şu an tatlı bir yokuş var ama daha dik bir yokuşlara gelebilirsiniz. Bundan dolayı gazı biraz yüklü vermeniz gerekiyor. Yani bu şey değil. Çok fazla gaz vermek değil. Debriyajınıza göre gazı biraz daha fazla arttırmak sadece. Şimdi bir kere yapalım. Debriyajımı ayarlıyorum. Bakın motorun sesi zaten değişmeye başlıyor. Bak debriyajı ayarladım. Gazı verdim. Burada yapmam gereken şey arka frenden ayağımı çekmek. Sonrasında zaten motorum gidiyor. Debriyajı hemen bırakmıyorum. Biraz güçlendikten sonra, biraz motor ilerledikten sonra debriyajı tam anlamıyla bırakıyorum. Tekrardan duracağım zaman da gazı kapattım. Debriyaja bastım. En sonunda arka frenime basıyorum. Tekrar yapalım. Debriyajımı, gazımı ayarlıyorum. Kavrama noktasına getirdim motoru. Ayağımı frenden çektim ve gidiyor. Debriyajı henüz bırakmadım. Şimdi bırakıyorum debriyajı ve gidiyor. Bunu yaptığım zaman motorum kaymaz. Yokuş kalkışımı tamamlamış olurum. Tekrardan gidiyoruz.
Şimdi tekrardan geldim. Bir daha yapacağız. Yarım debriyaj gazımı ayarlıyorum. Motorum kavrama noktasına geldikten sonra ayağımı frenden çekiyorum ve motorum gitmeye başlıyor. Gidiyor. Tekrar durmak istediğim zaman gazı kapattım. Debriyaja bastım ve arka frene basıyorum. Olası bir durumda örnek veriyorum. Ters bir yere geldiniz. Ayağınız, sağ ayağınız sağ tarafa düşüyor. Niye? Motor gidiyor. Bak şimdi hop kaymaya başlıyor. Ne yapacağım? Hemen ön fren. Motor kaydığı gibi motoru tutamazsınız. Bundan dolayı ne yapacağım? Ön freni tutacağım. Niye? Bak. Arka frene müdahale edemiyorum çünkü motor bir anda sağa yattı. Dengem bozuldu. Ne yapacağım? Ön freni sıkacağım. Sonrasında ne yapacağım? Motorumun dengesini şu şekilde sağladıktan sonra arka frenime basacağım tekrardan. Ön frenle işim artık bitiyor. Ön freni bırakıyorum. Sonrasında tekrardan yarım debriyaj gazımı ayarlıyorum. Ayağımı frenden çekiyorum yavaş yavaş ve motorum gitmeye başlıyor. Olay bu. Şimdi şöyle kapatalım. Neden birinci viteste bıraktım? Çünkü kaymaz motor. Yokuşta olduğumuz için kaymaması gerekiyor. Bundan dolayı birinci viteste bırakıyoruz. Siz de aynı şekilde motorunuzu yokuşta, düz duruşlarda hiç fark etmez. Birinci viteste bırakırsanız daha güvenli olur. Şimdi burada dikkat etmem gereken şeylerden biri şu. Ön frenle çok kişi duruyor. Yani ön freni kullanıyor. Hocam ben ön frenle duruyorum, ön frenle kalkıyorum. Tamam, ön frenle durabilirsin, ön frenle kalkış yapabilirsin. Ama bu nereye kadar? Çünkü yokuştasınız, bu şekildesiniz, rampa yukarısınız. Ön frene bastığınız zaman eğer ki bir de arkanızda artçı varsa ne olur? Bir de yerler ıslaksa ne olur? Arkaya doğru kaymaya başlar. Çünkü motorun önündeki ağırlık arkaya doğru gelir. Arkaya doğru geldiği için ön freni istediğin kadar bas, ön lastik kaymaya başlar. Kaymaya başlayacağı için de bu seni düşürür yani. Bu açık ve nettir. Bundan dolayı tüm yük arkada olduğu için yokuşlarda, arkamda bir de artçı olduğunda ne yapıyorum? Arka frene bastığım zaman tüm yükü arkaya topluyorum. Arka frende beni hiçbir şekilde kaydırma olasılığı yok. İkisine birden basarsan daha güvenli olur. Ama buradaki ana olayımız arka fren. Düz duruşlarda ön freni kullanabilirsin. Ne bileyim işte dediğim gibi düşme esnasında, sağa düşme esnasında mecburen ön freni kullanabilirsin. Ama kendini olabildiğince arka frene alıştırman gerekiyor. Olabildiğince arka frene alıştırdığın zaman zaten ani duruşlarda, ani noktalarda, az önce anlattığım, bahsettiğim noktalarda ön freni kullanacaksın. Ama kendi elini sürekli bu ön frene alıştırırsan, sürekli şunu yaparsan, bakın şimdi ayağımı hiçbir şekilde arka frene koymadan çalıştırdım. Biri aldım. Sadece ön frendeyim bakın.
Kalktım. Ki şöyle bir şey var. Sadece ön frenle kalkış yapmak daha zor. Çünkü hem ön frene basıyorsun hem bir yandan burada gazı ayarlamaya çalışıyorsun. Bir yandan da debriyajı ayarlamaya çalışıyorsun. Çok iyi bir hani motor geçmişin yoksa, motora çok hakim olan birisi değilsen, yeni başlayan seviyelerdeysen zaten bunu yapmak daha zor. Bak şu an ön frene basıyorum. Arka frenle herhangi bir bağlantım yok. Motor şu an ön frene bastığım için kaymıyor. Bak yarım debriyaj, gaz, kavramayı yakaladım, ön freni bıraktım. Ne yaptım? Tekrardan ön frenle hop duruşumu yaptım. Arka frene basmadım. Bu şekilde yapan çok fazla kişi var. Buna çünkü bu şekilde alışmışlar. Bunu yaparsanız sıkıntı. En güvenli kullanım arka frenime basıyorum. Debriyaj, gazımı ayarlıyorum. Sonrasında kalkışımı yapıyorum. En güvenli kullanım motorda, yokuşta, kalkışta bu. Bunu mutlaka kendinize sindirin. Bu şekilde öğrenin. Şimdi buraya kadar anlattığım tek şey yokuşta nasıl kalkılır, nasıl durulur düzlerde. Bunu anlattım. Bugünkü konumuz sadece bu. Sonraki videolarda çapraz duruşları anlatacağım. Çapraz duruşlarda nasıl durulacağını anlatacağım. Yokuş aşağı inerken nasıl durulacağını anlatacağım. Bunları diğer videolarda part part bu şekilde devam edeceğiz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Atladığım bir yer varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa bunların hepsini yorumlara yazın. Tekrardan isteğe göre videolar çekerim. Bugün bunları anlattım. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İnşallah işe yaramıştır. Görüşmek üzere.